Merhaba, gri saçlı, hafif kilolu, 50 yaşın üstünde, genelde kırmızı giyen ve küçük yaşlarından beri aktivizmle uğraşan bir kadınla buluşacaksınız şimdi. Sivil toplum örgütlülüğü içinde uzunca yıllar, 31 yıldır emek veren Canan Güllü olarak size seslenmek istiyorum bugün. Sesleneceğim konu aslında içinde bulunduğum ve ömrümün büyük zaman dilimini alan kadın örgütlenmesi ve kadın hak mücadelesinin geçmişten bugüne geliş izleri. Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci Meşrutiyet'ten sonra giderek dernek kurma yoluyla etkinleşen bir kadın hareketine tanıklık ederiz. Kurulan bu dernekler aslında sosyal hayata da girerek daha çok erkek egemen olan bir dünyanın vazgeçilmez bir unsuru olmaya başlarlar. Ben hep konuşmalarımda Osmanlı İmparatorluğu'ndan 1800-1900'lere gelen ve 1800'lerde başlayan süreci mutlaka hatırlatırım izleyicilere ve dinleyicilere. Bugün işte o dönemin başladığı asıl tarihi de vermek istiyorum. İlk Kadın Derneği 1896 yılında Fatma Aliye tarafından Kadın Dayanışması adıyla kurulmuştur. Sevgili Serpil Çakır, Osmanlı'da Kadın Hareketi adlı eserinde bu dönemi izlerken bu hareketleri çeşitli bölümlere ayırmıştır. Kiminin yardım dernekleri, kiminin eğitim dernekleri, ülke savunmasında, ülkenin içinde bulunduğu koşullarla ilgili siyasal partilerin kadın dernekleri ve feminist kadın dernekleri diye ayrıştırmaya tabi tutmuştur bu dönemi. Aslında kadınların tam da bu sürede kurdukları derneklerden birkaçının ismini söylemekte fayda vardır. Mesela Kadınların Yükselmesi Teali Nisvan, Müdafaa-i Hukuku Nisvan, Kadın Haklarını Koruma ya da Asker Ailelerine Yardım gibi, Asri Kadınlar gibi isimler altında kurulan bu kadın dernekleri ciddi anlamda milli mücadelenin de birer parçası olmuşlardır. Bu etkinliği aslında Şehmus Güzel bir eserindeki araştırmasında şöyle bahseder, der ki İstanbul'da 29 Kasım 1918'de Ulusal Cephe için kurulan Milli Kongre'nin 50 kurucu üyesinden 10 tanesi bu kadın dernekleridir. Osmanlı'nın son 100 yılında gelişen bu kadın hareketinde aslında Birinci Dünya Savaşı yıllarında da çok büyük bir ivme kazanmıştır. Savaşa giden erkeklerin yerine madende, temizlik işlerinde çalışmış. Hatta askere giden, bürokraside çalışan erkeklerin yerine de telgrafhanelerde, postanelerde ve bürokraside yer alarak Birinci Dünya Savaşı'nda girdikleri bu kadın çalışma hayatından bir daha hiçbir şekilde çıkmamışlardır.
Aslında tam bu süreç içinde Osmanlı döneminde de hani biraz önce bahsettiğimiz işgal mitinglerinin düzenlenmesini hepimiz hatırlarız. Halide Edip Adıvar'ın özellikle Fatih mitingini gazetelerin köşelerine yazılarak insanların toplantıya çağrıldığı ve 10.000 kişinin üzerinde bu toplantılara katılan ve mitinglerin hafızalarımızda bugün bile konuşmamıza sebep olan süreçlerinin de mimarları kadınlar. Kadınların birçoğu aslında sadece cephe gerisinde değil, cephenin içinde de savaştılar. Cephe gerisinde askere yardım, kıyafet yardımı, para orduya ama bu anlamıyla da bir mücadelenin görünür olabilmesi için de batılı ülkelerin yöneticilerinin eşlerine telgraflar gönderdiler. Aynı anda da cephede de Fatmalar, Razcanalar, Zeyno Onbaşılar olarak bu mücadeleye katıldılar. Kadınların örgün eğitimde yer alması, sahneye çıkması, işte bürokratik işlerde çalışmaya başlamasına rağmen Osmanlı'daki bu mücadele kadın hakları söz konusu olduğunda yine de bir karşı taraftan muhalefetle karşılanıyordu. Bu nedenle yasal hakların alınma süreci aslında Cumhuriyet'e denk gelmiştir. Cumhuriyet'teki bu süreç Mustafa Kemal Atatürk'ün siyasi kazanımların elde edilmesine sebep olduğu bir zaman diliminde karşımıza çıkar. Bu nedenle de mesela 1924'teki Tevhid-i Tedrisat Kanunu, 26'daki Medeni Kanun, 1930 ve 34 aralığındaki seçme seçilme hakkının elde edilmesi gibi süreçler aslında evet siyaseten Cumhuriyet'in kurulması ve Mustafa Kemal Atatürk'le arkadaşlarının verdiği bir hak olarak görünse de bunun geçmişindeki biraz önce kısaca özetlediğim o kadın hareketinin ve örgütlenmesinin mücadelesinin getirileridir. Tüm bu süreci herkes gibi altın tepside sunulan bir hak olarak lütfen betimlemeyelim ve bunu duyduğumuzda bu geçmişte 1896'da ilk kurulan, hatta kafes arkasından mücadeleye başlayan Osmanlı'daki kadın hareketinin gayretini ve çabasını hafızamıza kazıyalım. Burada tam konuşmanın bu noktasında aslında bir özel notu eklemem gerekiyor. Osmanlı feminizmi adı altında düşünsel bir hareketlilikten de bahsetmemiz gerekiyor bizim burada ve bu hareketin mimarı Nezihe Muhittin'den. Nezihe Muhittin aslında ciddi anlamda 15 Haziran 1923'te, yani Cumhuriyet ilan edilmeden önce Türkiye'de ve dünyada ilk siyasal partiyi kuran kadındır. Bunun da altını iki kez çizelim. Bir, haklarımızın verilmediğini, iki, Cumhuriyet'in ilanından önce bu topraklarda bir kadının bir siyasal parti kurma gayretini, başarısını, öngörüsünün altını çizme açısından bu cümleyi de hafızamıza kaydedelim lütfen.
Nezihe Muhittin'in şöyle bir cümlesi vardır. Tam da bizim Virginia Woolf'un bazen kendi içinde söylediği cümlelerle feminizmi tarif ederken ya da bizim anlamımızla feminist hareketin batılı liderlerini dile getirirken burada bizim Nezihe Muhittin'le ilgili söylenecek bir cümlemizi de hatırlatmak istiyorum. Kadınların düşük toplumsal statüsü biyolojik özelliklerinden değil, toplumsal kurgularından kaynaklanıyordu. Bu bizim için gerçekten o yıllarda tespit edilmiş ve bugün bizim toplumsal cinsiyet eşitliği algısıyla konuştuğumuz süreçlerin kadar uzun bir geçmişe sahip olduğunun hatırlanması açısından çok önemli. Bugün Türkiye Kadın Derneklerini Federasyonu'nu oluşturan, benim de başkanlığını yaptığım federasyonu oluşturan derneklerden bazıları da ta o dönemlerden kurulmuştur. 1948 yılında Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun oluşturucusu Türk Kadınlar Konseyi, daha sonra aramıza katılan ve 1949 yılında kurulan Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği ve yine federasyonu oluşturan üye derneği biri Kadının Sosyal Hayatını Araştırma İnceleme Derneği de 1953 yılında kurulmuştur. 1975 yılında ise İlerici Kadınlar Derneği'nin kurulduğuna tanıklık ederiz. Yani bu gördüğünüz, bildiğiniz isimlerini saydığım dernekler ülkemizin kadınlarında sosyal hak ve özgürlükle mücadelelerine aday olmaya ta o dönemlerden başlamışlardır. 1980 ihtilali tüm bu hareketlerin kapatıldığı dönemlerdir. Kara bir tablodur, kara bir hatıradır ve buradan tekrardan hep birlikte ses verelim ki bu ihtilaller, bu müdahaleler her demokrasi, çağdaşlık ve etik düzeninde esefle karşılanacak olaylardır. 1990'lar feminist hareketin canlandığı, mücadelenin ikinci hareketin canlandığı, mücadelenin yine yeniden başladığı zamanlardır. Devletin Birleşmiş Milletler, CEDAW, kadınlara karşı her türlü ayrımcılık sözleşmesini imzaladığı, sokaklarında bireysel aktivizminin yükselmesiyle Mor İğne eylemi, laiklik için Anıtkabir'e yürüyüş, Türk Ceza Yasası ve Medeni Kanunu'nun tekrardan yapılması, 4320 sayılı yasanın yine 6284 sayılı kadına karşı şiddetin önlenmesi konularında Avrupa Konseyi Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nin de kadın hareketinin mücadelesiyle gündeme geldiği dönemlerdir.
Tam da bu süreçte aslında 2002-2007 sürecinde Avrupa uyum yasalarının çıktığı dönemlerde bir başka konuda karşımıza gelir ki Avrupa Birliği sürecinde proje dernekçilikleri. Yani Osmanlı'dan günümüze hareketi şöyle bir irdelediğimizde mücadelenin hız kesmeden devam ettiğine tanıklık ederiz. Kürtaja hayır, tecavüz önergesine hayır, müftine nikah yetkisine karşı eylemler, artan kadın cinayetlerine karşı haykırış ve en önemlisi tüm bunların sebebi olarak gördüğümüz toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı söz söylediğimiz, boşanma komisyonlarının kurulmasına karşı durduğumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın erkek fırsat eşitliğinin oluşması için 11 yıl mücadele ettiğimiz, çocuk istismarlarına karşı anayasadan çıkarılan müftü nikahı hikayesi vardır. Belki hatırlarsınız. Resmi nikah olmadan dini nikah kıyılamaz maddesinin kaldırılmasına yönelik mücadelemiz. Bunlar hala devam eden konular. Kadınların insan hakları mücadelesi Osmanlı'dan günümüze ivme kaybetmeden devam ederken ne mücadele bizimle başlamıştır ne bizimle bitecektir. Biz sadece arada bir halkayız ve mücadeleye devam diyoruz. Her zaman söylediğim bir cümle vardır. Mücadele kazandırır, biz kazanacağız.